Şimdi garip bir şey bulduk. Onu bakacağız ne olduğunu.
Eat?
Yes.
How? Hi. Hello.
Hello.
How do we eat this?
Yes.
How?
Can you help?
Can you show me?
Yes.
Aa, bu lotus çiçeğinden değil mi?
Is this lotus?
Beautiful.
Aa.
Aa.
İçinde
Ne o?
No.
çiçek ya.
Thank you.
Aa, sarımsak gibi. Ama tadı öyle değil tabii.
Çok güzel. Alsak ya bir alalım artık o kadar.
How much?
$1.
Bu bence lotus çiçeğinden. Bu, is this lotus flower?
Lotus.
Ay nasıl korkuyor? Niye korkuyorsun kızım?
Lotus.
Yes, beautiful.
Lotus flower. No, no. Bende şey var ya, 2000 var. Ha, kim korkuyor? Kız mı?
Ha?
Kız mı korktu?
Evet, o kırmızılı.
Demek yani bunların içinden şunları çıkarıyoruz. Çekiyoruz.
Ah.
Bak canım. Şöyle bak. Şunları çıkarıyoruz.
Aha.
Sonra bunu da soyuyoruz.
Soyuyor.
Aha.
Kız yardım etsin ya.
Kız gösterdi canım bir kere.
Evet.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hı?
Thank you.
Something
Something to drink diyor.
Akon, akon. Hadi.
Akon. Hı.
Ha, küçükler de var burada.
Hı.